Evet arkadaşlar, bugün sizinle Vector oynayacağız. Bakalım videomu beğenecek misiniz? Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Klasik. Devam et. Oyna. Oyna. Arkadaşlar, Vector'u çok seviyorum. Çok güzel bir oyun. Bu da bize öğretiyor ama sinir oldum buna biraz. Eyvah, adam bize yetişti. Adam şu an bizim yerimizde arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Vector'ün videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Haydi sağlıkla kalın.